Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için senelerdir yaptığım bir pide tarifi vermek istiyorum. bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, iki adet yumurta, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı kuru maya. Sıvı malzemeleri karıştıralım. dört su bardağı unum var. Her zamanki gibi kontrollü ekleyeceğim. Hamurumu pürüzsüz olana dek iyice yoğurdum. Toplamda yedi buçuk su bardağı un kullandım. Bir saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Gördüğünüz gibi hamur yumuşak bir hamur. Bezelerken de un kullanmak zorunda kaldım. Sert bir hamur yaparsanız pideniz de sert olur. Tepsiye un serptim. Bezeler yapışmasın. Üzerini örteceğim. Ben hamurumu açarken diğer bezelerin üzerini örttüm kurumaması için. Pideleri biraz büyük büyük yapacağım ben. O yüzden sekiz beze ayırdım.
Her zamanki gibi kepekli unla açıyorum. Ben daha lezzetli olduğuna inanıyorum. Hamurum mayalanırken ben de kaşarlarımı rendeledim. İçerisine bir adet yumurta. Şöyle dilediğiniz miktar beyaz peynir. Ben sekiz küp beyaz peynir kullandım. Yumurtayı güzel karıştırıyorum. Birazını karışık peynirli, birazını da sucuklu kaşarlı yapacağım. Bu peynirli harcım. Sucuklunun içine sadece kaşar rendeledim. Bu baş kısımlarını şöyle iyice kapatıyorum. Açılma olmasın. Şu şekilde içeri doğru biraz katladım. Sonra biraz daha açılıyor pişerken. Şu şekilde ortasından yukarı, ortasından aşağı. Bu pideyi kaşarlı ve sucuklu yapacağım. Sadece rendelenmiş kaşarım var. Fırın tepsime yağlı kağıdımı serdim. Tepsimin uzunlama kısmını kullandım. Pidelerim büyüktü. Pidelerin aralarında boşluk bıraktım. Kabarınca birbirine yapışıp yanları çiğ kalmasın. Kenarlarına bir şey sürmüyorum. Bence gerek yok. Çıkardıktan sonra isterseniz tereyağı sürebilirsiniz. Tepsi mayası yapmıyorum bu tarifte. Fırınımı iki yüz derecede alt üst ayarda ısıttım. Pişmeye gönderiyorum. Pidelerim pişti. Fırından çıktıktan sonra biraz daha yumuşak olmasını isterseniz mutfak havlusunu hafif nemlendirip üzerine beş on dakika örtebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.